Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Kısa çalışma ödeneği ve işten çıkarma yasağı sona eriyor. Koronavirüsle birlikte istihdamı korumak amacıyla sağlanan kısa çalışma ödeneği, nakdi ücret desteği ve işten çıkarma yasağı bugün itibarıyla sona eriyor. İş dünyası ise uygulamanın yeniden uzatılmasını talep ediyor. Pandemi sürecinde hem işverenlere hem de çalışanlara destek olmak üzere geçen yılın Mart ayından bu yana uygulanan ve üç milyondan fazla çalışanın yararlandığı kısa çalışma ödeneği bugün bitiyor. Sadece kısa çalışma ödeneği son bulmuyor. iki bin yirminin Nisan ayında işvereni tarafından ücretsiz izne çıkartılan kısa çalışma ödeneğinden ve işsizlik maaşından yararlanamayanlara ödenen nakdi ücret desteği ile birlikte işverenin çalışanı işten çıkarma yasağı ya da bir başka isimle fesih yasağı süresi de bugün itibarıyla sona eriyor. Özetle, salgının başından bu yana işverenlere ve çalışanlara verilen desteklerin tamamı son bulacak. Nakdi ücret desteği uzayacak mı? Geçtiğimiz sene on yedi Nisan tarihinde verilmeye başlanan nakdi ücret desteğinin önce on yedi Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde biteceği açıklanmıştı. Ancak daha sonra bu tarih uzatılarak otuz Haziran'a kadar uzatılmıştı. Konuyla ilgili herhangi bir açıklama yapılmadığı takdirde, Haziran ayı ödemeleri ise Temmuz ayı başında vatandaşların hesabına son kez yatacak. Ücretsiz izin sona eriyor. Türkiye, Haziran ayı ile birlikte yeni bir normalleşme dönemine de girdi. Bu noktada sosyal hayattaki yeniliklerle birlikte çalışma düzeninde de bazı değişiklikler yapıldı. Pandemi ile birlikte iş kanununa eklenen geçici onuncu madde ile getirilen fesih yasağı, daha sonra gelişmelere göre uzatılmış ve son tarih olarak da otuz Haziran iki bin yirmi bir açıklanmıştı. Bugün itibariyle fesih yasağı ve dolayısıyla tek taraflı ücretsiz izne gönderme hakkı veren geçici onuncu madde hükümleri ortadan kalkıyor. Yeni bir uzatma kararı alınmaz ise, bu tarihten sonra artık normal düzene geçiliyor. Kısa çalışma ödeneği de biteceğinden işçilerin primleri otuz gün üzerinden yatırılacak, mesailer haftalık kırk beş saat olarak uygulanıp maaşlar ise tam ödenecek. Yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın.